adıma söylemiş olayım. Bir öyle sanki biraz da çomak sokar gibi bir pozisyon oldu bu gidişata. Yani bu negatif tartışmalar var. Olumlu olumsuz. Ama Nagehan Alçı'nın da ne olduğunu ben de biliyorum yani. Şimdi herkes biliyor. Bizde bilmediğimiz bir durum yok yani. Yani düdük çalan, ondan sonra bu kadar net olan ve iktidarın destekçisi bir gazeteci. Ha, onunla ilişki kurulur mu kurulmaz mı? Yani herkese ben çağırsalar mesela ben de katılırım. Yani işte bu düdük çalan medyaya düşüncemi söyleyebiliyorsam çıkar herkesin içinde söylerim. Onda bir sıkıntım yok. Çekinmem de. Ama böyle bir imkan yok yani. Öyle bir imkanı kimse vermiyor. Onu biliyorum. Kimsenin de bir derdi yok. Tam bu sürecin içerisinde nasıl değerlendiriyorsunuz bu fotoğrafı diyelim. Siz de konuşmak istediniz zaten bu konuyu.
Şimdi otobüste kim var?
Buyurun.
Yani dikkati çeken isim olarak Nagehan Alçı var, Akif Beki var, Ertuğrul Özkök var. Benim İsmail Saymaz'ı olumsuz anlamda görmediğim için İsmail Saymaz'ı söylemedim.
İsmail Saymaz var.
Şimdi benim için Akif Beki, Ertuğrul Özkök de makbul isimler değil. Ne olduklarını onların da biliyoruz. Ama yani çağrılabilir mi? Otobüse alınabilir mi? Alınabilir tabii. Ama Nagehan Alçı'nın durumu farklı. Bir kere Nagehan Alçı, Recai Bey, gazeteci değil. Ne demek gazeteci değil? Zekeriya Öz nasıl savcı değilse Nagehan Alçı gazeteci değil. TETİKÇİ. Bakın TETİKÇİ. Bir de yani Nagehan Alçı'nın Tatar'ın, Kuddusi Okur'un, tamam mı? Murat Özenalp'in, Türkan Saylan'ın ölümünde sorumlulukları var. Bir de benle ilgili bölümleri var. Bakınız benle ilgili bölümleri var. Kendimden örnek vereyim. Şimdi bugün herkes televizyonlara çıkıyor. Özellikle Ümit Özdağ daha fazla çıkıyor. İşte bu ülkemizdeki kitlesel göçün, sığınmacıların, mültecilerin nasıl adlandırırsanız adlandırın, ülkemiz için güvenlik sorunu olduğunu söylüyor, değil mi? Ama Recai Bey, ben kimsenin söyleyemediği zamanda bunları söylüyordum, biliyor musunuz? Bakın 2014'ten beri ben bu konuyu yazıyorum. 2014'ten beri. Hatta 2012'de Suriye'de böyle bir tehdidin Türkiye'yi beklediğini bile söyledim. 2017'de, bakın 2017'de bu Referandum nedeniyle çeşitli yerlerde konuşmalar yapıyorum. Bu maksatla gittiğim yerlerden bir tanesi de Şubat ayı içinde 2017'de İnegöl. Bakın İnegöl. Hatta İnegöl'de konuşmama belediye başkanı, hangi belediye başkanı? Şu anda Bursa Belediye Başkanı olan, o zaman İnegöl Belediye Başkanı'ydı. Beni konuşturmamak için hiçbir salon verdirttirmiyor. Bakınız hiçbir salon. Hiçbir salon. Hatta benden 2-3 gün önce kime salonu vermiş biliyor musunuz? Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı Şevki Yılmaz'a verdirmiş. Neyse ama allem ettiler, kallem ettiler ama sonunda bizim arkadaşlarımız bir düğün salonunu kiraladı ve düğün salonunda konuşma şansını yakaladım. Hem İnegöllülere seslendim, hem de orada esnafı dolaştım. Türkiye'yi bekleyen tehditleri anlattım. İnegöl'de bu kitlesel göç konusunu çok fazla dillendirmemin bir nedeni de şuydu. İnegöl'de çok fazla sayıda ne vardı? Sığınmacı vardı. Şimdi bunlar ulusal basında çıktı benim konuşmalarım. Ve bir televizyon programında Habertürk'te kim bu? Nagehan Alçı, Balçiçek Pamir'le programında bana saldırdılar biliyor musun? Beni ırkçı olmakla suçladılar. Bakınız, ırklı olmakla suçladılar. Niçin bu tehdidin Türkiye için büyük problem olduğunu anlatmaya çalışıyordum. Bunun için yaptılar. Hatta daha da ileri gittiler. Beni savcılara hedef gösterdiler. Hedef. Bakın hedef. Peki Nagehan Alçı bu tür işler yapar mı? Evet yapar ve yapmıştı geçmişte de. Beni de göstermeye çalıştılar. Hatta ben Habertürk'e bağlanmaya çalıştım. Yani düşünebiliyor musunuz? Bana hakaret ediyorlar. İşte beni ağır şekilde suçluyorlar mesleksiz olarak. Yani beni de konuştur değil mi? Çıkayım ben de 10 dakika orada telefonla bağlanayım. Bu imkanı vermediler. Yani Habertürk'ün de ne olduğunu bilmenizde ciddi faydalar var. Şimdi bu işin içinde kim? Nagehan Alçı. Şimdi bakıyoruz ki bu Nagehan Alçı, yani bu gazeteciliğinde söz konusu edilemeyen, tamam mı? Nagehan Alçı otobüste. Ya bu Nagehan Alçı Gezi olaylarında neler yaptığını, ne yalanlar söylediğini biliyorsunuz. Bu Nagehan Alçı Bu Nagehan Alçı aynı zamanda FETÖ'ye yardım ve yataklık da yaptı. Yani bunu söylerken çok kolaylıkla söylüyorum. Niçin? Ya Nagehan Alçı, cemaat, FETÖ diye yazın. Karşınıza yüzlerce video çıkacaktır. Hatta şu anda bile sosyal medyada dolaşıyor. Daha bitmedi. Bu Nagehan Alçı, tamam mı? Bizim diyor asker eşleri ve sevgilileri Güneydoğu'daki gaziler için Maarif takvimine gitsin soyunsun diyor. Bakın. Şimdi sen
Ya ben bir şey söyleyebilirim. Çok özür dilerim. Yani gerçekten Türker Bey, yani insanın zoruna gidiyor. Gerçekten yani gazetecilik, yani çok önemli bir cümle kullandınız. Gazeteci değil dediniz. Haklısınız. Düdük çalan, böyle haber vermeyen bir anlayışı olan, hatta Fazıl Say da bununla ilgili bir şey yapmış, açıklama yapmış açık bir şekilde. 10 yıl önce yaşadığım Hayyam retweet davasında ceza almam için diyor, televizyonlarda yaygara koparan, algı yaratan ve ceza almamı da başaran gazeteci kadın diye ifade ediyor. Yani bu kadar ünlü, yani önemli bir insan da aynı zamanda bu kadar.
Recai Bey beni mahkemeye verdiler. Ben tabii yazı yazdım, duman ettim. Duman ettim. Hem Balçiçek Pamir'i hem bunu duman ettim. Verdiler mahkemeye, kaybettiler. Bakın verdiler mahkemeye, kaybettiler. Şimdi bunları tüm Türkiye biliyor. Bunlar gazeteci değil. Bunları çağıramazsın biliyor musunuz? Ha şöyle ya bilmiyorduk. Ya bilmiyorsan başka dünyada yaşıyordun demektir. Çünkü Ergenekon balyoz süreçlerini, Gezi protestolarını, ondan sonra nasıl aydınları, vatanseverleri ve Atatürkçüleri hedef gösterdiğini bilmeyen yok Türkiye'de. Bunu nasıl çağırırsın ki? Ve işin kötüsü görüyoruz ki dün akşam Ekrem Bey çıktı, konuştu. Ya Allah aşkına azıcık durumu içselleştirmek lazım. Ondan sonra bu konuyu savunma. Hani şunu dese bence bu olay kapanacak biliyor musunuz? Ya işte ne bileyim dostlar, arkadaşlar nasıl hitap ederse etsin. Büyük bir hata yapmışız veya atlamışız konuyu. Doğrusunuz, çağırmamamız gerekirdi. Çağır. Ya bunu dese olay kapanacak biliyor musunuz? Ve bu konuyu dile getirenlere suçlamaya çalışıyor. Neyi suçluyorsun ya? Beni mi suçlayacaksın? Ha? Bak ben size anlatıyorum. Bu gazeteci değil diyorum, sen bunu çağırıyorsun. Bakın Ertuğrul Bey, Akif Beki, bunlar da makbul değil benim için. Ama tamam anlıyorum. Hadi onları çağırdın. Bunu çağıramazsın biliyor musun? Bir de şöyle, Yani Ekrem Bey'de bir algı var galiba. Yani işte çağdaşlar, Atatürkçüler, laikler, ha? Bunlar çantada keklik, biraz da o tarafa açılalım, oy alalım. Bakın kaybedersiniz, bak kaybedersiniz. Bir de şöyle yapmak lazım. Sen İstanbul Belediyesi için bütün gücünle çalış. Tüm dikkatini İstanbul'a ver. Zaten herkes seni görür. Yani sağa sola
Hayır, çalışmaları da var yani. Gerçekten emek de veriyor.
var
Orada da uğraşıyor.
ama
Yani Ekrem İmamoğlu, ama siz şu konuda ben açıkça ifade edeyim. Yani özellikle de yani Nagehan Alçı konusunda şimdi gazetecilik deyince bir kez daha düşüp durup düşünmek lazım. Gerçekleri yazan, söyleyen, ifade eden insanlara gazeteci denir. Yani güç odaklarına karşı mücadele edenlere aynı zamanda gazeteci denir. Uğur Mumcu'nun tanımıyla, Uğur abinin, rahmetli Uğur Mumcu'nun. Yani bu anlamda da haklısınız. Bir de ayrıca siz mağdurlardan birisiniz.
ya tabii ki ben tarafım
Mağdur edilmiş. Yani birisiniz. Hayır ben yani doğru söylüyorsunuz. Yani ben de tarafım. Kendi adıma da ben de söylemiş olayım. Yani sizin o noktada taraf olmanız da doğal yani ayrıca bunda bir anormallik yok. Şimdi hesaplaşmaysa gerçekten hesaplaşmak lazım. O kadar gazeteci içeride, içeriye alıyor diyor. Sedef Kabaş daha yeni çıktı, içeriye alındı. Yani bu kadar basit ve bu kadar hedef gösterdiği insanlar var.
ya başörtülü bacımın üzerine işediler dedi ya.
Bu denilecek bir şey mi? Ondan sonra bunu elbette evet yani bu herhalde bu süreç anladığım kadarıyla tartışmaya açık ama biz de gazeteci olarak, biz de bir program yapımcısı olarak, biz de Türkiye'de en azından Türkiye'nin demokratikleşmesini, layık ve demokratik bir Türkiye ülke olmasını isteyenler olarak da bunları dile getirmek gerekiyor. Ama şunu da şöyle algılamamak lazım. Yani insanlar arasında sanki adeta Nagehan Alçı yani ben bu konuda başarılı olmuş gibi bir pozisyona sonuçları itibarıyla, yani gerçekten söylüyorum, yani görüntü itibariyle, geldiğimiz nokta itibariyle böyle bir resim çıktı ortaya. Ama öyle veya böyle bunlar gidecekler. İster Nagehan Alçı, ister başka biri, kim gelirse gelsin bu ülke bunların elinden kurtulacak demek lazım. Buyurun.